Merhabalar efendim. Maruf-u Kerhi Hazretleri önce Hristiyan idi. Evliyanın büyüklerindendir ve Bağdat'ta vefat etmiştir. Bağdat'ın Kerh beldesinde olduğu için Kerhi denilmiş, Maruf-u Kerhi olarak tanınmıştır. Sofiye-i Aliye'nin tasavvuf büyüklerinin en büyüklerinden. Tasavvufta örnek, Hak Teâlâ'ya giden yolun rehberi, zamanındaki aşıkların da efendisiydi. İranlı Hristiyan bir anne babanın çocuğu, Hristiyanlığı öğrenmesi için bir rahibe gönderdi babası. Kardeşi İsa onun İslam'a gelişini şöyle anlattı. Ben ve kardeşim Maruf bir okula gidiyorduk. Hristiyan idik. Hristiyan hoca rahip çocuklara haşa Allah üçtür dedi. Baba, oğul, Ruhul Kudüs'tür. Kardeşim Maruf Allah birdir diye bağırdı. Rahip onun bu tarafı, onun her tarafı yara bere içerisinde bırakacak şekilde dövdü. Bu böyle devam etti. Nihayet bir gün her tarafını parçalar şekilde dövünce kaçtı ve bir daha dönmedi efendim. Bunun üzerine annem ona olan sevgisinden her gün gözyaşı dökerdi. Allahu Teala oğlumu geri gönderirse o hangi dinde ise ben de o dine tabi olacağım dedi. Annesi böyle ağlayıp gözleri yollarda beklerken evden kaçan Maruf-u Kerhi kendi halini şöyle anlatır. Ayaklarım şişmiş, elbiselerim parçalanmış bir halde Küfe'ye geldim. Adetim mescitlerde kalmaktı. Burada da mescide gittim. Orada mübarek yüzü nur saçan bir zatın etrafında bir kısım insanlar halka olmuşlar ve onun anlattıklarını dinliyorlardı. Cemaat o zatı öyle dinliyorlardı ki sanki başlarının üzerinde kuş vardı. O zata yaklaştım ve dinledim. Bu zat Muhammed İbni Semmak Hazretleriydi. Onun bu sözleri kalbime çok tesir etti ve beni yaratan Allahu Teala'ya yöneldim. Bağdatlı genç nerede diye sordu. İbni Semmak başımı okşadı ve merhaba ey genç, merhaba Rabbini arayan kişi, merhaba Allah'ın sevgisine, muhabbetine kavuşan kişi dedi. Sonra İbni Semmak beni İmam-ı Ali Rıza'ya radıyallahu anh götürdü. Durumu ona anlattı ve onun elinde Müslüman oldum efendim buyurdu. Fi emanillah.